Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Aras Anadolu Lisesi Edebiyat Öğretmeni Zarife Yeşilkaya. Bugün sizlerle birinci ünite konumuz olan Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri, Türkçenin tarihi gelişimi ve Türklerin kullanmış olduğu alfabelerden bahsedeceğiz. İlk başlığımız olan Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerine bakacak olursak, ekranda da gördüğünüz üzere bir kavram haritamız var. Türk Edebiyatı üç ana tarihi dönemden oluşacak. İlk dönemimiz İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı. İkinci dönemimiz İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk Edebiyatı. Üçüncü dönemimiz ise Batı tesirindeki Türk Edebiyatı. İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı'nı başlangıcı belli olmayan bir tarihten on birinci yüzyıla kadar devam ettiriyoruz. İki koldan geliştiğini söyleyebiliriz: sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat. İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk Edebiyatı ise on birinci yüzyılda başlar, on dokuzuncu yüzyıla kadar devam eder. Kendi içerisinde geçiş dönemi, divan edebiyatı ve halk edebiyatı olmak üzere üçe ayrılır. Halk edebiyatını da kendi içerisinde anonim halk edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı, diğer ismiyle tekke edebiyatı diyebilirim. Son olarak da Batı tesirindeki Türk edebiyatım var. Bu da kendi içerisinde Tanzimat Edebiyatı, Servet-i Fünun Edebiyatı, Fecr-i Ati Edebiyatı, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'dır. Şimdi Türk Edebiyatı'nın dönemlerinin içeriklerine bakalım gençler. Türk Edebiyatı dönemlere ayrılırken belli başlı ölçütler kullanılmıştır. Bu ölçütlerimize bakalım. İlk olarak dil anlayışı, ikinci ölçütümüz dil coğrafyası, üçüncü ölçütümüz dini hayat. Tabloda gördüğünüz üzere dini hayat Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasını çok etkilemiştir. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı ve İslamiyet'ten sonraki Türk Edebiyatı diye ikiye ayrılacak. Dördüncü başlığımız kültürel farklılaşma, son başlığımız ise sanat anlayışı. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'yla devam ediyorum gençler. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı bilinmeyen bir tarihte başlamıştır. İslamiyet'in kabulüne kadar devam eder. Aşk, ayrılık, ölüm konuları şiirlerde işlenen başlıca temalardır. Kendi içerisinde iki koldan geliştiğini söyleyebiliriz. Birinci kolu sözlü edebiyat, ikinci kolumuz yazılı edebiyat. Sözlü edebiyatla başlayalım gençler. Şöyle tahtayı bir silelim. Sözlü edebiyat anonim özellikler gösterir ve sözlü edebiyatta şiir diğer türlere göre daha ön plandadır. Bu dönemdeki şiirleri Şaman, Kam, baksı, ozan ve oyun adı verilen kişiler kopuz eşliğinde belirli törenlerde icra ederler. Şaman, kam, baksı, ozan ve oyun adı verilen kişiler şiir okumaları dışında aynı zamanda gelecekten haber verme, büyücülük, hekimlik gibi çeşitli görevleri de üzerinde barındırırlar. Bu sanatçılar kopuz eşliğinde şiirleri icra ederler. Şiirlerin dini törenlerde doğduğunu söyleyebiliriz. Dini törenlere gelecek olursak İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda üç tane dini törenim var. Birincisi sığır, ikincisi yu töreni, son olarak da şölen törenim var gençler. Sığır, İslamiyet öncesinde gerçekleşen av törenleridir. Yu, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ölen kişilerin arkasından düzenlenen yas törenleridir. Günümüzdeki cenaze törenleri diyebilirim. Son olarak da şölen törenleri var gençler. Av törenlerinden sonra avlanan hayvanın etinin yendiği ziyafet törenlerine şölen diyeceğim. Yani kısaca ziyafet törenleri, eğlence törenleri diyebilirim şölen için. Biraz önce dediğimiz gibi şaman, kam, baksı, ozan ve oyun ismi verilen sanatçılar sığır, yu ve şölen törenlerinde kopuz eşliğinde şiirlerini icra eder. Şiirlerde ölçü olarak hece ölçüsünü kullanmışızdır. Hece ölçüsü bildiğiniz gibi bizim milli ölçümüzdür. Şiirlerin nazım birimi dörtlüktür gençler. Nazım birimi olarak dörtlüğü tercih ettiğimizi söyleyebilirim söz edebiyatı için. Ve şiirlerde genel itibariyle yarım uyak kullanılmıştır. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın aslında karakteristik olarak şiirinin şu üç özelliğini bilmemiz bizim için soruları çözmemizde daha çok yardımcı olur. Şiirlerde hece ölçüsü kullanılacak, nazım birimi olarak dörtlüğü tercih ediyorum ve uyak olarak yarım uyak kullanıyoruz. Bunları söyledikten sonra dönem ürünlerine bakalım. Söz edebiyattaki dönem ürünlerine. Öyle ilerletelim slaytımızı. Döneme hakim olan gençler dört tane ürünüm var. Birincisi koşuk, ikincisi sagu, üçüncüsü sav, son olarak da dönem ürünüm destan. Bütün bunlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü dönem ürünleri. Koşukla başlayalım. Koşuk, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda aşk, ayrılık, tabiat sevgisinin işlendiği lirik şiirlerdir. Genel itibariyle koşuklar sığır ve şölen törenlerinde icra edilir.
Ozan Kavm, Baksı, Şaman adı verilen şairler kopuz eşliğinde sığır ve şölen törenlerinde koşuk söylerler. İkinci ürünümüz gençler sagu. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ölen kişilerin arkasından söylenen şiirlere sagu diyeceğim. Günümüzdeki ağıtın, günümüzdeki ağıtın İslamiyet önceki Türk Edebiyatı'ndaki karşılığı sagudur. Türk Edebiyatı'nın bilinen en eski sagusu ise ekranda da gördüğümüz üzere Alper Tungo'ya ait sagumuz. Bu eseri Divan Lügat-ı Türk adlı kitapta görüyoruz. Üçüncü başlığımız gençler sav. Sav günümüzdeki atasözü demek. Son başlığımız ise destan. Destan toplumu derinden etkileyen savaş, göç, doğal afet gibi olayların olağanüstü bir şekilde anlatıldığı manzum hikayelerdir. Destanın içeriğine girmeyeceğiz çünkü edebiyat dersinin dördüncü ünitesi tamamıyla destanlarla ilgili, ayrıntılı olarak destandan orada bahsedeceğiz. Sözlü dönemle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar gençler. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın ikinci başlığı olan yazılı edebiyatla devam edelim. Yazılı edebiyata baktığımızda İslamiyet'in kabulünden önceki yazılı Türk Edebiyatı sekizinci yüzyılda başlar, onuncu yüzyıla kadar sürer. Kendi içerisinde de yazılı edebiyat, Göktürklere ait metinler, Orhun yazıtları ve Uygurlara ait metinler olmak üzere ikiye ayrılacak. Yazılı edebiyatın ilk başlığı olan Orhun yazıtlarıyla başlayalım. Orhun yazıtları sekizinci yüzyılda bulunmuştur. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı belgeleridir. Türk adının geçtiği ilk belge olduğunu da söyleyebiliriz. Göktürk alfabesiyle oluşturulmuştur ve bu yazıtlar Bilge Kağan, Tonyukuk ve Kültigin adına dikilen anıt mezar taşlarıdır. Günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde olduğunu söyleyebiliriz yazıtların. Devam edelim. Yazılı edebiyatın ikinci başlığı gençler Uygur dönemi eserleridir. Uygur dönemi eserlerinde kullanılan alfabe Uygur alfabesidir. Uygur devleti zamanında biz Maniheizm ve Budizm dinlerini benimsemişizdir. Bu dönemde verilen eserlerde de Mani ve Buda dinlerinin etkisini görüyoruz. Yani kısaca toparlayacak olursam Uygur dönemi eserleri dini içeriklidir diyebilirim. Eserlerimize bakalım. Altın Yarık var, Sekiz Yükmek var. Bunlar Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Dönemin diğer eserleri Irk Bitik bir fal kitabıdır. Diğer eserimizde Kalyanam Kara ve Papam Kara hikayesi. Bu hikayenin de dönem içerisinde masal özelliği gösterdiğini söyleyebilirim.
Bir sorumuz var gençler. Soruya bakalım. Türk Edebiyatı'nın dönemleriyle ilgili. Yukarıdaki parçada Türk Edebiyatı'nın devirlere ayrılmasında aşağıdaki ölçütlerden hangisinden söz edilmiştir dedi. Sorumuzu okuyalım. Türk Edebiyatı dönemlere ayrılırken bazı kriterler kullanılmıştır. Mesela Türkler çeşitli sebeplerle doğudan batıya göç etmişlerdir. Burası önemli. Göç olayından bahsedecek, coğrafya değişimi. Bu sebeple Türkçe'de Çuvaşça ve Yakutça gibi iki lehçe ortaya çıkmıştır. Farklı bölgelerde yaşayan Türkler Azerbaycan Türkçesi, Özbekistan Türkçesi gibi şiveler oluşturmuştur. Şive ve lehçe oluşumundan bahsediyor. Bütün bunların sebebi gençler Türklerin farklı coğrafyalara göç etmesinden kaynaklı olarak gittiği coğrafyada kendi yazı dillerini oluşturmasından kaynaklıdır. Cevaplara baktığımızda dini yaşam, medeniyet değişimi, dil coğrafyası, sanat anlayışı ve dil anlayışı demiş. Göç olayından bahsettiği için coğrafya değişiminden kaynaklı olarak cevabımız Ceyhan'dır. Birinci ünitemizin ikinci konusu olan gençler Türkçenin tarihi gelişimiyle, diğer isimle Türkçenin gelişim evreleriyle devam ediyoruz. Ekranda bir kavram haritası var. Öncelikle bir inceleyelim kavram haritasını. Türkçenin karanlık çağı demiş, Altayca, ilk Türkçe ve ana Türkçe dönemleri. Bu dönemlere ait elimizde herhangi bir yazılı metin olmadığı için bu dönemlere karanlık çağ diyoruz. Sadece bu dönemlerle ilgili tahminde bulunabiliriz. O dönemlerden kalan herhangi bir yazılı belgemiz yok. Ana Türkçe döneminden sonra Türkçenin eski Türkçe devri başlar gençler. Eski Türkçe kendi içerisinde Göktürkçe, Uygurca ve Karahanlı Türkçesi olmak üzere üçe ayrılır. Şöyle tahtada da göstermiş olayım. Göktürkçe, Uygurca ve Karahanlı Türkçesi Türkçenin eski Türkçe evresidir. Türkçe tek bir yazı dili halinde on ikinci yüzyıla kadar, yani Karahanlı Türkçesine kadar devam eder. on ikinci yüzyıla geldiğimizde Türklerin batıda Anadolu'ya, kuzeyde ise Karadeniz'in kuzeyine ve batısına göç etmesinden dolayı Türkçe iki başlığa ayrılacak. Bunlardan ilki Batı Türkçesidir. Anadolu'ya göç eden Türklerin oluşturmuş olduğu kolu. İkincisi de Kuzeydoğu Türkçesidir. Kuzeydoğu Türkçesi zamanla Kuzey Türkçesi ve Doğu Türkçesi olmak üzere ikiye ayrılacak. Günümüzde Kuzeydoğu Türkçesinin uzantıları Kazak Türkçesi, Kırgız Türkçesi, Özbek Türkçesi ve Uygur Türkçesi olarak çeşitlenmektedir. Bizim için burada önemli olan gençler Batı Türkçesidir. Günümüzde de konuşmuş olduğumuz Türkiye Türkçesinin içerisinde bulunduğu evre Batı Türkçesidir.
Biraz sonra Batı Türkçesinin dönemlerini işleyeceğiz. Şöyle ilerletelim slaytımızı. Karanlık dönemden bahsettik. Gelelim eski Türkçe dönemine. Biraz önce söyledik gençler, eski Türkçe, Göktürkçe, Uygurca ve Karahanlı devletleri zamanında verilen ürünleri kapsıyor. Genel itibariyle sekizinci yüzyıl ve on üçüncü yüzyıllar arasında etkili olan Türkçe'ye diyeceğim. İlk evresi Göktürkçedir. Bu dönemden kalma elimizde Orhun yazıtları vardır gençler. Orhun yazıtları sekizinci yüzyılda bulunuyor. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı belgeleri ikinci Göktürk Devleti zamanında oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Göktürk Devleti'nin parçalanışı, yeniden kuruluşu, Çinlilerle yapılan mücadeleler Türk kültürü hakkında pek çok bilgiyi barındıracak. Eski Türkçe devresinin ikinci başlığı Uygurcadır gençler. Uygurlar bildiğiniz üzere Göktürklerden sonra kurulan devletimiz, ilk yerleşik hayata geçen devlet. Göktürkler zamanın, pardon Uygurlar zamanında kullanmış olduğumuz alfabe Uygur alfabedir ve bu devlet zamanında Maniheizm ve Budizm dinlerini benimsemiştir. Bu yüzden Uygur metinlerinin dini içerikli olduğunu söyleyebiliriz. Eserleri söyleyecek olursak ırk bitik vardır gençler, altın yarık vardır, altın ışık anlamına gelir. Sekiz yükmek vardır, sekiz yığın anlamındadır. Altın yarık ve sekiz yükmek isimli eski Türkçe şeklini yazalım. Eski yükmek eserlerimiz Maniheizm ve Budizm dinleriyle ilgili eserlerdir. Kalyanamkara ve Papamkara hikayesi vardır. Onun da masal olduğunu biraz önce söylemiştik. Karahanlı dönemiyle eski Türkçe devam eder gençler. Karahanlı Devleti zamanına ait dört büyük eserimiz var. Bunlar İslami edebiyatında ilk eserleri. İlki Kutadgu Bilig. İkinci eserim Divan-ı Lügat-ı Türk, dönem içerisinde verilen bir sözlüktür. Üçüncü eserim Atabetül Hakayık. Ve son eserim de Divanı Hikmet. Bunlar ilk İslami ürünlerdir ve Karahanlılar zamanında verilecek. Devam ediyorum. on ikinci yüzyıla geldiğimizde Türkçenin Batı Türkçesi ve Kuzeydoğu Türkçesi olarak ikiye ayrıldığından bahsettik. Bizim için burada önemli olan Batı Türkçesi, günümüzde de konuşmuş olduğumuz Türkiye Türkçesinin içerisinde bulunduğu dönem Batı Türkçesidir. Şöyle tahtamızı silelim. Batı Türkçesi gençler kendi içerisinde üçe ayrılacak. İlk evresi eski Anadolu Türkçesidir. İkinci evresi Osmanlı Türkçesidir. Son evresi ise Türkiye Türkçesidir.
İlk evresi olan Eski Anadolu Türkçesi ile başlayalım. Batı Türkçesinin ilk devresidir gençler. on üçüncü ve on beşinci yüzyıllarda kullanıldığını söyleyebiliriz. Açık anlaşılır bir dil olduğunu söyleyebiliriz Eski Anadolu Türkçesinin. Eski Anadolu Türkçesi Selçuklular, Anadolu Beylikleri ve Osmanlı'nın ilk zamanına rastlayan bir yazı dili. Batı Türkçesinin ikinci evresi gençler Osmanlı Türkçesidir. Osmanlı Türkçesi on altıncı yüzyılın başlarında kullanılmaya başlayıp yirminci yüzyıla kadar devam eder. Osmanlı Türkçesinin içerisinde Arapça ve Farsça kelimeler fazla olduğu için ağır bir dil olduğunu söyleyebiliriz. Batı Türkçesinin son evresi ise Türkiye Türkçesidir. bin dokuz yüz sekiz yılında Meşrutiyet'in ilanıyla Türkiye Türkçesini kullanmaya başlıyoruz yazı dili olarak ve Batı Türkçesinin son evresidir. Bir sorumuz var gençler, Türkçenin tarihi gelişimiyle ilgili. Türkçenin dönemleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneğimize bakıyoruz. Eski Türkçe, Göktürk, Uygur ve Karahanlı olmak üzere üç ayrılır. Evet, biraz önce de eski Türkçenin Göktürkçe, Uygurca ve Karahanlı olmak üzere üç ayrıldığını söyledik. Sekiz Yükmek adlı eser Karahanlı dönemine aittir demiş. Karahanlı döneminin dört büyük eseri vardı gençler. Bunlar Divan Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig, Atabetül Akaik ve Divan-ı Hikmet. Burada sekiz Yükmek Uygur Devleti zamanında verilen dini içerikli bir eserdir. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olacak. Diğer seçeneklere de bakalım. Kutadgu Bilig Karahanlı Türkçesi ile yazılmıştır. Evet. Eski Anadolu Türkçesi on üç ve on beşinci yüzyılları içine alır. Doğrudur. Çağdaş dönemde Anadolu'da Türkiye Türkçesi kullanılmıştır. Seçeneğimiz de doğru. Tekrar ediyorum. Bu soru için cevabımız Bursa'dır. Çünkü sekiz Yükmek adlı eser Uygurlar zamanına ait. Son başlığımız gençler, Türklerin kullanmış olduğu alfabeler. Türkler tarih boyunca çeşitli alfabeler kullanmıştır. Sırasıyla söyleyecek olursak ilk kullanmış olduğumuz alfabe Göktürk alfabesidir. İkinci kullandığımız alfabe Uygur alfabesidir. Üçüncü kullandığımız alfabe Arap alfabesidir. Ve günümüzde de kullanmış olduğumuz son alfabe Latin alfabesidir. İçlerinde bir de Kiril alfabesi var gençler. Birazdan Kiril alfabesinden de bahsedeceğiz. Sıralama bu şekilde. Sorularda sıraya dikkat ederek cevaplamanız istenir. İlk alfabemiz olan Göktürk alfabesiyle başlayalım.
Göktürk alfabesi gençler bilinen ilk Türk alfabesidir. Eski bir Türk resim yazısından geldiği sanılan ve Türk yaşayışıyla ilgili bilgiler bulunduğu anlaşılan bu alfabe ayrık harfli olduğundan sert yüzeylere kazılmaya elverişlidir. Zaten Orhun kitabeleri de taşlar üzerine kazınmıştır. Orhun kitabelerinde de Göktürk alfabesi kullanılacak. Göktürk alfabesi gençler otuz sekiz harften oluşur. otuz sekiz harften oluşur. Sağdan sola yazılır. Satırlar yukarıdan aşağıya doğru gelecek şekilde oluşturulur. Göktürk alfabesinde harfler birleştirilmez. Göktürk alfabesi bizim milli alfabemizdir ve en eski alfabe. İkinci alfabemiz olan gençler Uygur alfabesiyle devam edelim. Uygur alfabesi Göktürklerden sonra kurulan Uygur Devleti zamanında kullanılmıştır. Ama ilk İslami ürünlerin bazı nüshalarında da yine Uygur alfabesinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Uygur alfabesi on sekiz harften oluşur. Soğut kökenli bir alfabedir. Uygurlar Soğut kökenli alfabeyi alarak yeni bir yazı sistemi kurmuşlardır. on sekiz harften oluştuğunu söyleyebiliriz. dört tanesi ünlüdür, on dört tanesi ünsüzdür. Türkçenin gramer yapısını karşılaması açısından çok elverişli bir alfabe olmadığını söyleyebiliriz. on beşinci yüzyıla kadar da kullanıldığını dile getirebilirim. Uygur yazısı da Göktürk alfabesi gibi sağdan sola yazılıyor. Üçüncü kullanmış olduğumuz alfabe gençler Arap alfabesidir. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesiyle birlikte kullanmış olduğu bir alfabedir. İlk İslami ürünlerde de yine Arap alfabesini kullanıyoruz. Arap alfabesi yirmi sekiz harften oluşur ama harf sayısını otuz bire çıkarabiliriz. Dediğim gibi İslamiyet'in kabul edilmesiyle birlikte kullanmış olduğumuz alfabe. Son olarak kullanmış olduğumuz alfabe gençler Latin alfabesidir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında harf inkılabının kabul edilmesiyle Latin alfabesine geçiyoruz. Tabii ki Latin alfabesini olduğu şekliyle almıyoruz. Kendimize özgü bir hale getiriyoruz. Bunlar tarih boyunca kullanmış olduğumuz alfabelerdir. Bir de işlerinde Kiril alfabesi var. Ondan bahsedelim. Kiril alfabesi ile ilgili ayrı bir parantez açmam gerekiyor gençler. Kiril alfabesini biz Türkiye Türkleri olarak kullanmadık. Diğer Türk devletlerinde kullanılmış olan bir alfabedir. Yunan alfabesine, Yunan alfabesinden geliştirilen bir Rus alfabesidir. otuz üç harften oluştuğunu söyleyebiliriz. Soldan sağa doğru yazılır. Günümüzde bazı Türk devletlerinde Kiril alfabesinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ama onların da Latin alfabesine geçme çalışmaları var. Alfabelerimiz bu şekildeydi gençler. Alfabelerimizi şöyle ekranda göstereyim. Şu görmüş olduğunuz Göktürk alfabesidir. Dediğim gibi ilk alfabemiz bize ait bir alfabe.
İkinci görmüş olduğunuz gençler Uygur alfabesidir. Üçüncü alfabemiz Arap alfabesi. Burada görmüş olduğumuz Latin alfabesi, şu görmüş olduğumuz da Kiril alfabesi, otuz üç harften oluştuğunu söyleyebilirim. Türklerin kullanmış olduğu alfabelerle ilgili bir sorumuz var. Bakalım. Türklerin baştan beri kullandıkları alfabeler tarih sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Biraz önce tarih sırasına göre anlatmaya çalıştık. Sıralama nasıldı? Göktürk, Uygur, Arap ve Latin alfabesi. Bu seçeneklere uyan, bakıyorum, Göktürk, Uygur, Arap ve Latin alfabesi. Cevabımız bu soru için A seçeneğidir. İlk ünite konularımız bu kadar gençler. Başka bir derste görüşmek üzere.